Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün myteam kariyerimize Monaco Grand Prix ile devam ediyoruz. Alpine kariyerimizde hem takımlarda hem sürücülerde şampiyon olduktan sonra noktalamış olduk. myteam kariyerimize hız vereceğiz. Williams kariyerimize hız vereceğiz bundan sonra. Şimdi sıralama turlarıyla başlıyoruz myteam kariyerimize. Monaco caddelerinde, Monte Carlo caddelerinde Formula bir tutkusu devam ediyor. İlk sektörde derecemizi az da olsa geliştirdik. Yarım saniyenin üstünde bir gelişim yaptık. İkinci sektörü de güzel bir şekilde noktalıyoruz. bir nokta iki saniye oldu fark. Bakalım kaçıncı olacağız şimdi. Şu anda yirmi birinci sıradayız Mazepin'in önünde. Çizgiyi geçiyoruz ve on dört gözüküyor şu anda. Seans sonunda bakalım takım olarak eleneceğiz mi yoksa devam edeceğiz mi? Biz on sekizinci oluyoruz. Guanyu Zhou takım arkadaşımız on beşinci olarak Q ikiye kalıyor. Guanyu Zhou sıralama turlarında güzel bir derece elde etti. George Russell da Q ikiye kalıyor. Williams ile Williams kariyerimizdeki takım arkadaşımız George Russell.
Formula One returns to Monte Carlo once again today, home to the world-famous Monte Carlo Casino, first opened in eighteen sixty-three.
Ve yarış gününe geliyoruz. Yağış beklentisi yok. Muhteşem bir hava var.
And, of course, a certain road race first held here in nineteen twenty-nine. There's no greater an occasion, no more valuable a win than the Monaco Grand Prix.
Her şey yarışmak için uygun.
The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in nineteen twenty-nine.
üç nokta üç kilometrelik on dokuz dönüşlük takvimin en yavaş yarışı
The faster cars of today, though, ensure the nineteen corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever.
ve takvimin aynı zamanda en özel yarışlarından da biri.
A two point one mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers.
Burada bir yarış kazanmak bence sezon içinde dört beş yarış kazanmaktan daha değerli. Tamamen sürücüleri zihinsel ve fizik olarak yıpratan bir pist. İkinci sezonda aracımızın yeni renk düzeni ekranda.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to See how our starting grid looks for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P two.
Verstappen ve Sergio Perez ilk iki cepten başlayacak bugün.
As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Bottas, Pierre Gasly and Leclerc, Sainz, Tsunoda, Norris and Antonio Giovinazzi, Ricciardo, Vettel, Esteban Ocon and Stroll, Zhou, Lundgaard, the captain and Luca Ghiotto, Mazepin, Latifi, Mick Schumacher and George Russell ends our grid lineup.
Sıralama turlarında pole pozisyonu almış Verstappen, Hamilton, Bottas üç ve dört, Gasly, Leclerc beş altı, Sainz yedi, Tsunoda sekiz, Norris dokuz, Giovinazzi on, Ricciardo on bir, Vettel on iki, Ocon on üç, Stroll on dört, Zhou takım arkadaşımız on beş, Lundgaard on altı, biz on yedi bir sıra yükselmişiz. Giotto on sekiz, Mazepin on dokuz, Latifi yirmi, Schumacher yirmi bir, Russell ceza almış.
And with preparations almost complete, let's head down to the track.
yirmi ikinci sıradan başlayacak bugün. Şimdi formasyon turuna start vereceğiz. Yumuşak lastik yapıp sonra sert lastiklere geçeceğiz yarışın sonuna kadar. Bakalım lastik stratejimiz bize ne kazandıracak.
Okay, go through all the gears if you can. We need to make sure the engagement is okay before the start. We're gonna want to put some temperature into the tyres and brakes.
Aracın şu anki haliyle çok iddialı olabileceğimiz bir pist değil burası.
We need to keep the engine cool nice.
Ama yine de elimizden geleni yapacağız. Şimdi artık araçlar griddeki yerlerini almaya doğru ilerliyor. Büyük heyecana start vereceğiz. Şimdi beş kırmızı ışığın sönmesini bekleyeceğiz. Start veriliyor Monaco'da ve yarış başladı. Yine güzel bir start aldık hemen. Lundgaard'ı geride bıraktık. Bir sıra kazanmış olduk. Şimdi Stroll ve Zhou var önümüzde. Takım arkadaşımız önümüzde kaldı şu anda. İlk virajın tekrarını seyredelim. Güzel temiz bir start oldu. Bir sırada olsa bir kazanımımız var. Takım arkadaşımızı takip etmeyi sürdürüyoruz. Şu anda Stroll var, Ocon var onun da önünde. Şimdi içeriden bir atak yapıyoruz. Stroll'de atak yapmaya çalışıyoruz. İçeride kaldık. Stroll dışarıda. Şansımızı sürdürmeyi devam ediyoruz hala da. Ocon var şimdi önümüzde. Onu da geçtik. Stroll de geçtik. Ocon kaldı önümüzde. İki Alpine var şu anda önümüzde. İki sıra daha kazandık.
Tekrarını seyrediyoruz. Stroll orada iç kısımda kaldı ve pistin avantajlı kısmında biz vardık. Stroll'ü de geçmiş olduk böylece. Ocon ve Giovinazzi'yi takip edeceğiz. Yarışın ilk turunda da üç sıra kazandık. Bakalım yarışın devamı da bizim için böyle geçer umarım. Ocon'a çok yaklaşmıştık.
No need to worry about tyre condition for now.
Herhangi bir sorun gözükmüyor araçta.
Everything's looking good.
İlk turun son virajındayız. Start finish düzlüğüne çıktık şimdi.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Bariyerleri yaladık resmen ve herhangi bir sorun gözükmüyor. Monte Carlo caddelerinde kovalamaca devam ediyor. Sergio Perez en hızlı turu aldı şu anda.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Ve D R S'ler de açılıyor şu anda. Üçüncü tura girdiğimizde start finish düzlüğünün haricinde D R S yok.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead.
O da çok uzun bir düzlük değil. Tünel bölümünü geçiyoruz. Üçüncü turdayız. İlk sektörde kendi derecemizi yine geliştirdik.
Bakalım Alpinlerin üstünde baskımız ne kadar sürecek? Yumuşak lastiklerimizin ömrü tükenmeden farkı açmalarına engel olmalıyız. Zaten geçiş çok zor. En azından farkı sabit tutup pit stop stratejimiz ile önlerinde kalmalıyız. sıfır nokta dokuz saniye önümüzde Ocon. İlk sektörde yine geliştirdik kendi derecemizi. yedinci tura geldik. Hala kovalamaca devam ediyor. Red Bull'lar ve Mercedes'ler ön grupta ayrılmış durumda şu anda. Onların arkalarında da AlphaTauri'leri gördüm gibi. Sonra Mercedes'ler, McLaren var. Vettel gözüküyor. Sonra Alpinler ve biz. Bir kestirme uyarısı alıyoruz. Körplerde aracın tavanı zarar görmesin diye bir kestirme yaptık orada ama uyarıyı da aldık. Şimdi onuncu tura doğru ilerliyoruz. D R S aldık Ocon'dan.
Okay, you're dropping a few tenths per lap to the car ahead. They're edging away.
Ama tabii ki istediğimiz kadar yaklaşamıyoruz.
Gap to teammate behind is two point three seconds.
Bir geçiş yapmak orada çok zor.
bir nokta iki saniye çıkarttı fark Ocon. Şimdi kapatacağız. Bu virajda güzel zaman eritiyoruz. on üçüncü tura geldik. iki saniyeye çıkarttı Ocon farkı. Stroll yarım saniye arkamızda. Artık lastiklerimiz yıpranmaya başladılar.
Check your M F D for a new strategy option.
Şikanda yine küçük bir kestirme yaptık ama bu sefer uyarı gelmedi.
Is two point two seconds.
on yedinci tura geldik. iki buçuk saniye oldu Ocon ile fark. yirminci tura doğru pit stop yapacağız. Sert lastiklere geçeceğiz. on dokuzuncu tura geldik. üç nokta altı saniye çıkarttı farkı ve artık pit stop'a gitmemiz lazım çünkü lastikler artık bizi hiç ileriye taşımıyor.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Sainz da pitte bizle birlikte ön tarafta. Ama o çıkışta.
Go, go, go! Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Şimdi pit stopumuzu güzel bir şekilde tamamladık. Sert hamur lastiklere geçip yarışın sonuna kadar artık bu lastiklerle devam edeceğiz. Lastikler henüz soğuk. İstediğimiz performansı alamıyoruz. Arkamızda Lundgaard'da sert lastikler var şu anda on altı saniye arkamızda.
Gap to teammate ahead is eighteen point two seconds.
Arkamızdaki grup daha şimdiden tur yeme noktasına geldi. Böyle giderse yakında bize de sıra gelebilir. Pist gerçekten çok muhteşem. İnsan zevkle yarışıyor. Tabi aracımız şu anda gelişmekte olduğu için çok çok iyi bir performans gösteremiyoruz ama önümüzdeki sezon burada gerçekten güzel sonuçlar alabiliriz.
The gap between you and the car behind is increasing by a significant amount each lap. Good job. Okay, gap ahead is eighteen point nine seconds.
Şimdi yirmi beşinci tura doğru ilerliyoruz artık. on dokuz saniyeye çıkarttı farkı Sainz. Ön gruba yaklaşmakta zorlanıyoruz. Lundgaard ve Mazepin'den çok rahat bir şekilde uzaklaşabiliyoruz ama ön grupta küçük küçük de olsa bizden uzaklaşıyor. sekiz turda on bir saniye fark açtılar.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
Sert lastikler ancak bize ancak yarışın sonlarına doğru işimize yarayabilir. Diğerlerinin lastikleri yıprandığında o zamana kadar farkı mutlaka açacaklardır. Red Bull'lar arkamızdalar, geliyorlar Mercedes'lerle birlikte. Küçük bir arkadan kayma ama toparladık. otuzuncu turdayız. yirmi bir saniye oldu fark.
kırk saniyeye çıkarttık. otuz dördüncü turda farkı kırk bir saniye hatta. Ama ön gruba yetişemiyoruz şu anda. otuz dördüncü tura geldik. Yarışın ortalarına doğru yaklaşıyoruz. Bundan sonra Azerbaycan Grand Prix'si var. Orada biraz daha iyi olabiliriz. Ve Carlos Sainz hemen önümüzde. Carlos Sainz bir sıra yükselmiş olacağız. Tekrarına bakıyoruz. Carlos Sainz'ın başına ne gelmiş? Duman tüttürerek ilerliyor. Ferrari motoru daha fazla dayanamadı.
The gap to the car ahead is twenty-three point zero seconds. They're on fresh mediums.
on beşinciliğe yükseldik.
Their tyres are fifteen laps old.
Carlos Sainz'ın yarış dışı kalmasından sonra
The time last lap was a one fourteen point seven. You're falling back by one-tenth a lap.
otuz altıncı turdayız. otuz yedinci tura girmek üzereyken fark kırk yedi saniye oluyor.
We're trailing our teammate by twenty-six point two seconds.
Neredeyse artık Mazepin'e bir tur bindirecek konuma yaklaşıyoruz. Önümüzde de Tsunoda, Leclerc var. Leclerc Tsunoda'yı geçmiş bu arada. Yarışın tam ortasındayız şu anda.
Schumacher var önümüzde. Kendisi için mavi bayraklar sallanıyor. yirmi birinci sırada. Haas'a tur bindirmeye geldik. Arkamızda da Mercedesler var.
There's been an incident on track.
Red Bull'lar bize tur bindirdi. Bir önden kayma yaşadık burada. Bariyerlere çarpmak üzereydik.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Mavi bayraklar şimdi bizim için sallanıyor. En kısa zamanda yol vereceğiz arkadaki sürücülere.
Blue flag.
Hamilton ve Bottas'a. Yarışın kırk yedinci turundayız artık. Bottas ve Hamilton tur bindirdi. Fark açılıyor ön grupla. Bir arkadan kayma ve ön so-, sağ süspansiyon kırılıyor.
Are you all right?
Yarış dışı kalıyoruz.
Engine off, engine off.
Bariyerlerdeyiz Monaco'da. Monaco'da tekrarını seyrediyoruz. Bariyerlere resmen dalıyoruz. Aracın arkasını burada resmen kaybettik. Ve bariyerlere çarpıyoruz. Yarış dışı kaldık Monaco'da. Drama şeklinde devam eden yarışta üstüne bir doğa yetmiyormuş gibi yarış dışı kalıyoruz. Elimiz boş ayrılıyoruz.
So Mercedes have won it, and what a great race it was.
Yarışın sonuna geldik bizim için.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Ve Valtteri Bottas. Red Bull'lar aslında çok öndeydi ama Bottas yarışı kazanmayı başarmış.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Hamilton da ikinci olmuş. Max Verstappen pole'den başlayıp üçüncü bitirdi yarışı. Bottas iki bin yirmi iki sezonunda Alfa Romeo'da yarışacak. Artık bol bol tur yediğini görürüz.
Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today.
Verstappen en hızlı turu da almış.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Daniel Ricciardo certainly impressed me today. An incredible performance.
Guanyu Zhou takım arkadaşımız on üçüncü sırada bitiriyor. Sürücülerde yerimizi koruma, koruyoruz. yirmi beş yirmi dört. Bir sonraki yarışta artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.
How do you want us to deal with this one? Not an easy decision, but you handled it well. Thanks. We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R and D screen. We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R and D screen.